Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle üçüncü sınıf hayat bilgisi dersinin son ünitesinde bulunan yönleri bulma konusunu işleyeceğiz. Konuya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarsanız yeni yüklenen videolardan haberdar olursunuz. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Haydi başlayalım. Yönler iki ana gruba ayrılır sevgili öğrenciler. Ana yönler ve ara yönler. Ana yönler kuzey, güney, doğu ve batıdır. Ara yönlerimiz ise kuzeydoğu ve kuzeybatı ve güneydoğu ve güneybatıdır. Eğer biz yön çubuğumuzu yerleştirecek olursak üst taraftaki ok kuzeyi, onun tam zıttındaki aşağıdaki okumuz güneyi, sağ tarafı doğuyu, sol tarafı da batı yönünü gösterir. Ara yönler çubuğumuzu bunun tam orta noktalarına gelecek şekilde yerleştireceğiz. Kuzey ve doğunun tam ortasında kuzeydoğu, kuzey ve batının tam ortasında kuzeybatı, güney ve doğunun tam ortasında güneydoğu, güney ve batının tam ortasında ise güneybatı yönü yer alır sevgili öğrenciler. Biz bugün yönlerimizi çok farklı yöntemlerle bulmayı öğreneceğiz. Bunlar işte en başta pusula yardımıyla nasıl yönümüzü buluruz? Güneşin doğuşu ve batışına göre nasıl yönümüzü buluruz? Gece kutup yıldızına bakarak nasıl yönümüzü buluruz? Karınca yuvasına ya da ağaçların yosunlu taraflarına bakarak nasıl yön buluruz? Bunları göreceğiz. Haydi başlayalım. Daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. İlk olarak pusulayla nasıl yönümüzü buluruz? Ona bakalım. Pusula ile en doğru ve güvenilir bir şekilde yönümüzü bulabiliriz sevgili öğrenciler. Düz bir yere konulan pusulanın ibresindeki renkli uç yani kırmızı uç daima kuzey yönünü göstermektedir. Unutmayın ki bir pusulayı düz bir zemine koyarsanız kırmızı ibre bir süre sonra kuzeyi gösterecektir. Ve siz yüzünüzü kuzeye dönerseniz sağ kolunuz doğuya, sol kolunuz batıya, arkanız da güneye dönmüş olur. Bu şekilde istediğiniz yöne gidebilir, istediğiniz yönü bulabilirsiniz. Eğer yanımızda pusula yoksa ve yönümüzü kaybettiysek güneşe göre de yönümüzü bulabiliriz sevgili öğrenciler. Güneş daima sabahları doğudan doğar, akşamları da batı yönünden batar. Yani siz sabah vakti yönünüzü kaybettiyseniz güneşin doğduğu tarafa doğru sağ kolunuzu uzatırsanız o taraf doğu olmuş oluyor. Ve siz doğuya sağ kolunuzu uzattığınızda sol kolunuz onun tam zıttı olan batı yönüne uzanacaktır. Karşınız kuzeyi, arkanız ise güney yönünü gösterecektir. Bunu sakın unutmayın sevgili öğrenciler.
Kuzeye daima önünüzü dönmeye çalışın. Eğer kuzeye yüzünüzü dönerseniz sağ kolunuz doğuyu, sol kolunuz batıyı, arkanız ise güney yönünü gösterecektir. Ben gittiğim şehirlerde şu şekilde yön buluyordum sevgili öğrenciler. Türkiye haritasını gözünüzün önüne getirin. Türkiye'nin doğusundan güneş doğar sabahları, akşamları ise batısından batar. Ve Türkiye'nin tam ortasına bir yön çubuğu koyacak olursanız üst tarafa doğru kuzey, alta güney, sağ taraf doğu, sol taraf batıyı gösterir. Türkiye'nin en doğusunda, güneşin doğduğu tarafta Iğdır şehri vardır. En batısında, güneşin battığı, akşam üzeri battığı yönde ise İzmir şehri vardır. Türkiye'nin en kuzeyinde Sinop şehri, en güneyinde ise Hatay vardır sevgili öğrenciler. Gittiğiniz şehirlerde buna göre yönünüzü Türkiye'nin ne tarafına doğru, hangi yöne doğru gittiğinizi çok rahat bulabilirsiniz. Ve size bir ipucu daha vereyim. Ben eğer denize kıyısı olan bir şehre gittiysem mutlaka denizin hangi yönde olduğunu aklımın bir köşesinde tutarım. Ve denize göre istediğim gibi yönümü bulabilirim. Asla da kaybolmam. Size bunu mutlaka öneririm. Çok güzel bir yöntem. Daha başka şekillerde de yönümüzü bulabiliriz sevgili öğrenciler. Örneğin öğle vakti güneş en tepedeyken yere bir çubuk dikerseniz çubuğun gölgesi daima kuzey yöne doğru düşecektir sevgili öğrenciler. Ve siz kuzey yönü bulduğunuzda ne yapıyordunuz? Kuzeye yüzünüzü dönüyordunuz. Kollarınızı açtığınızda sağ kolunuz doğuyu, sol kolunuz batıyı, arkanız da güney yönünü gösteriyordu. Peki diyelim ki gece vakti yolumuzu kaybettik. Örneğin bu yöntemi denizciler çok kullanır açık denizde sevgili öğrenciler. Eğer pusulaları bozulduysa. Gökyüzünde gece vakti en parlak yıldız kutup yıldızıdır sevgili öğrenciler. Ve kutup yıldızı daima kuzey yöndedir. Yani siz gece vakti kutup yıldızına doğru dönerseniz aslında kuzeye doğru dönmüş oluyorsunuz. E, kuzeye dönersek ne yapıyorduk? Hemen kollarımızı açıyorduk. Sağ kolumuz doğu, sol kolumuz batı, arkamız ise güneye gösteriyordu. Peki diyelim ormanda kayboldunuz ve ağaçlardan güneşi göremiyorsunuz. Pusulanız da yok. Nasıl çıkacaksınız ormandan? Ağaçlara dikkatlice bakın sevgili öğrenciler. Kuzey taraflar daha soğuk ve nemli olduğu için ağaçların kuzeye bakan tarafları bu şekilde yosun tutar. Örneğin kayalar da böyledir. Kaya ve ağaçların kuzey tarafları yosun tutar sevgili öğrenciler. Kuzey tarafı yosun tutuyorsa ağaca arkanızı dönün. Yosun tutan tarafa doğru baktığınızda kuzeye bakmış olacaksınız.
Son olarak da karınca yuvalarına göre nasıl yön buluruz ona bakalım. Karıncaları hepiniz bilirsiniz sevgili öğrenciler. Onlar çok çalışkandır. Yuvalarına sürekli yiyecek taşırlar. Karınca yuvalarının ağzı, giriş kısmı daima güney yöne doğru dönüktür sevgili öğrenciler. Kuzey tarafında ise soğuktan korunmak için toprak yığıntısı bulunur. Yani siz karıncaların girişine doğru döndüğünüzde önünüzü güneye dönmüş olacaksınız bu sefer. Arkanız da kuzey yönü gösterecek. Unutmayın sevgili öğrenciler. Önünüzü kuzeye değil de bunun gibi güneye döndüğünüzde kollarınız tam tersi gösterecek. Bu sefer sağ kolunuz her zaman doğuyu gösteriyordu. Güneye döndüğünüzde sağ kol batıyı gösterecek. Sol kol doğuyu gösterecek. Buna mutlaka dikkat edin. Evet, videoyu yararlı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere sevgili öğrenciler.